Dersi dinlediniz. Hocanın ağzından çıkan her kelimeyi not aldınız. Hatta ders bitince o karman çorman notları eve gidip saatlerce temize çektiniz. Renkli başlıklar, düzgün paragraflar. Harika görünüyor, değil mi? Peki, sınava bir hafta kala o notları açtığınızda ne hissediyorsunuz? Sanki o notları siz değil de bir yabancı yazmış gibi. Hiçbir şey ifade etmiyor. Eğer bu size tanıdık geliyorsa, bunun bir sebebi var. Çünkü sizin not tutmak diye öğrendiğiniz şey, aslında beynin öğrenmesini engelleyen bir pasif öğrenme tuzağı. Bölüm bir. Kâtip Tuzağı. Neden her şeyi yazmak zaman kaybıdır? Çoğumuz not tutmayı bir arşivleme işi sanarız. Görevimiz hocanın söylediklerini eksiksiz kaydetmek ve daha sonra bir ara okumaktır. Buna kâtip tuzağı denilebilir. Hocanın her cümlesini yakalamaya çalışırken beyniniz yazma moduna kilitlenir. Düşünmeyi, bağlantı kurmayı, bu neden önemli diye sormayı bırakır. Sadece bir stenograf gibi sesi yazıya dökersiniz. Daha da kötüsü o notları temize çekmek. Bu pasif öğrenmenin en sinsi halidir. Size çalışmış hissettirir. Çünkü saatlerinizi harcarsınız ama beyniniz hiçbir bilişsel çaba sarf etmez. Sadece bir metni kopyalarsınız. Unutmayın, notlar bir arşiv değildir. Notlar bir düşünme aracıdır. Bölüm iki. Çözüm, aktif işleme. Beyni not tutarken çalıştırmak. Peki not alırken aynı anda nasıl öğreniriz? Cevap, aktif işleme. Aktif işleme, bilgiyi sadece kaydetmek yerine onu aldığınız anda işlemeye, dönüştürmeye ve organize etmeye zorlamaktır. Yani hoca ne dedi diye sormak yerine hoca ne demek istedi diye sormaktır. Bu, beyninizi pasif bir kayıt cihazı olmaktan çıkarıp aktif bir işlemciye dönüştürür. Ve bunu yapmanın bilimsel olarak kanıtlanmış harika yöntemleri var. Bölüm üç. Yöntem bir. Cornell Metodu. Soru sorma makinesi. Karşınızda not tutma tekniklerinin kralı. Cornell Metodu. Olay şu. Sayfanızı üçe bölün. Sağdaki geniş alan, not alanı. Ders sırasında notlarınızı buraya alırsınız. Ama her şeyi değil. Sadece ana fikirleri, anahtar kelimeleri, formülleri, mümkün olduğunca kendi cümlelerinizde. Soldaki dar alan, ipuçları veya sorular. Ders biter bitmez o notlara bakarak kendinize sorular hazırlarsınız. Bu teorinin üç ana varsayımı ne? Bu iki kavramın farkı ne gibi? Alttaki alan, özet. O günün sonunda notlara bakmadan o dersin tamamını iki üç cümleyle özetlemeye çalışırsınız. Neden bu dahiyane? Çünkü bu sistem sizi not alırken bile aktif recall yapmaya zorlar. Çalışma zamanı geldiğinde sağdaki notları kapatıp sadece soldaki soruları cevaplamaya çalışırsınız. Sınava hazırlığın yarısını daha not alırken bitirmiş olursunuz.
Bölüm dört. Yöntem iki. Zihin haritalama. Bağlantı kurmanın antı. Eğer daha görsel biriyseniz ve konular arasında kayboluyorsanız, silahınız Mind Mapping, yani zihin haritalama. Beynimiz düz listeler halinde düşünmez. Fikirler arasında bağlantılar kurarak, ağaç gibi dallanarak düşünür. Zihin haritalama, beyninizin bu doğal çalışma şeklini taklit eder. Sayfanın ortasına ana konuyu yazın. Sonra o konudan çıkan ana başlıklara alt başlıkları, her alt başlığa da daha ince dallarla detayları, örnekleri veya anahtar kelimeleri bağlayın. Neden işe yarar? Çünkü zihin haritası yaparken beyninizi aktif olarak hiyerarşi kurmaya zorlarsınız. Bu bilgi en önemli mi yoksa bir detay mı diye sormak zorunda kalırsınız. Sadece bilgiyi değil, bilgiler arasındaki ilişkiyi de öğrenirsiniz. Sonuç: dersi çalışmanın en verimsiz yollarından biri, dersi dinlerken not almak ve sonra o notları okumaktır. En verimli yoluysa, dersi dinlerken düşünmek ve notları bu düşünceleri organize etmek için kullanmaktır. Not tutmak bir angarya değildir. İyi yapıldığında öğrenmenin ta kendisidir. Bir dahaki sefere elinize kalem aldığınızda kendinize sorun. Şu an sadece bir katip miyim yoksa bir düşünür müyüm?